Selam arkadaşlar. Bugün akşam bir yayın yapmak istiyorum. Da Vinci yayını. Bakalım akşam saat 9-9.30 gibi yayına gireceğim. Onun öncesinde Elif'in size bir duyurusu olacak. Onu bu kanaldan yayınlıyorum. Daha sonra bazı şeylere bakacağız. Şimdi Elif'in videosuna giriyoruz. İyi seyirler.
Merhaba Game of Sultans fanları. Ben Elif, Enes'in arkadaşıyım. Hanım Ağa hesabımızdan 310 numaralı serverdan bir sonraki sunucular arası samimiyet yarışında Kızıl Hatun almak için yarışacağız. Bu küçük demo videoyu da onun için hazırlıyorum. Enes'in hesabından paylaşılacak bütün bunlar ve büyük ihtimalle ben videolarını çekeceğim. Bu hesaptan yaklaşık 42K'lık bir samimiyet çıkmasını bekliyoruz. Buradaki bütün hesaplamalar yapıldı. Minimumlara, ortalamalarına, maksimum değerlerine göre hesaplamalar yapıldı. Sahip olunulan nazar boncuğuna göre işte ne kadar şanslı olacak, gezerken ne kadar cariyeyle karşılaşacak, bunun için ne kadar enerji küresine ihtiyacı olacak bu hesabı. Bunların hepsinin hesabı yapıldı. Buradan küçücük bir şeyle modda şuradan görebiliyoruz ne kadar cariye ile karşılaşacağımızı. Tebdil gezerken cariye ile karşılaşma şansımız %30. Bütün bunlara göre bir hesaplama çıkartıldı. Bunun Excel tablosu da var zaten. Hani isteyen olursa onlarda da paylaşabiliriz bu Excel tablosunda. Bir sonraki samimiyet etkinliğinde görüşeceğiz inşallah. Umarım bu sefer Leo'ya benzemez. Bu sefer kazanma şansımız daha yüksek olur inşallah. Şimdilik o güne kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Elif'e teşekkür ediyoruz. Değişiklik var mı? Yok ama aktivitelere şey geldi. Süreli takasta kıyafetler geldi. Yani kıyafetleri iftar madalyalarıyla takaslıyoruz. Bayağı bir takaslama yaptım. Gerçekten güzel. Etkili. Paşa şapkası diyor. Şuradan paşa şapkası toplayayım. Paşa şapkası demiştik. Paşa. Şunu birleştireyim. Elimde bol olduğu için şey yapmak istemiyorum. Kaçınmak istemiyorum açıkçası. Zaten uzun süredir almıyordum bunları. 4 tane. Bunları alabilirsiniz. Bunları hesapladım ben. Yani şu 24 rakamıyla şunların bir farkı yok. Birler birler. Hepsi birleştirilmiş bir şekilde karşınıza çıkıyor.
Bu gerçekten güzel ve faydalı oldu. Bakalım şeyimiz ne kadar oldu. İftar madalyamız biraz birleştirmişim. 236 gerçekten güzel yani. Biraz daha yuvarlak rakama, düz rakama tamamlayabilirim. Onun haricinde birikimlerimiz devam ediyor. Benim birikimlerim, Elif birikimlerini tamamladı. Birikimlere bir göz atacağız. Şunları toplayayım biraz. Şurası gerçekten güzel oldu. Bununla birlikte gireceğiniz şeylere dikkat edin. Devlet gücü yarışmalarına, çünkü bu size kaybettirebilir. Gerçekten biliyorsunuz hesaplamayı. Levelin, seviyenin ne kadar önemli olduğunu, payelerin ve uyumun ne kadar olduğunu, işte bu seviyelerden önemli olan kısım. O yüzden dikkatli olun. Biriktirebiliyorsanız biriktirin. Öyle girin. Yoksa çok kötü çakılırsınız. Çünkü daha önceden Da Vinci alanlar bu sefer bunları kullanarak yine aynı sistemle gidecekler. Aman dikkat diyorum. Onun haricinde Kızıl'a gideceğimi söylemiştim. Kızıl'daki durumum bu. 70 çarpı 2 çarpı 25. Yani 50 çarpı 70 diyelim. 7 kere 5 35, 350 samimiyet burada. 380 burada. 422 burada. Bunlar ufak da olsa güzel. 240 burada. Yani yaklaşık 2000 civarı burada var. Şurada da işte 16.000 artı 6500 22.000. Yavaş yavaş gidiyorum emin adımlarla. Devlet güçlerindeki durum. Şurası yaklaşık 100 milyon devlet gücü. Kitaplar, süper kitaplar, payeler derken yine bir 300-400 milyonu çıkacaktır. Ben şu an 400 milyonlardayım. Tabii ki birikime devam edeceğim. Henüz Da Vinci'yi düşünmüyorum. Kızıl'a hedeflendim. Araya belki Da Vinci sıkıştırabilirim. Ki geçen Da Vinci 20 bine, Kızıl 20 bine gitti, üzüldüm. Ama yapacak bir şey yok. Ortalama 35-40 bine gidiyor bizim sunucuda. Söyleyeceklerim bu kadar. Etkinliklere dikkat edin. Aktivitelerde şurayı almayı unutmayın. Ben almanızdan yana taraftarım. Gerisi sizin bileceğiniz iş.
Onun haricinde söyleyecek bir şeyim yok. Bunları biriktiriyorum. Bir sonraki korsana gireceğiz. Ekip olarak. Biriksin. Yiyeceklerimiz biriksin. Şuralar birikiyor. Her şey birikiyor. Çok güzel. Enderun'u unutmayın. Talimhaneyi zaten göstermiştim. Talimhaneye dikkat edin. Vezirlerinizin gelişimini yapın. Herkese oyunlar. Akşam görüşürüz. Bekliyorum canlı yayına. Güzel bir yayın olacak.